E, yatak keçesi. Yani mekan döşek tek kişilik yataklar var ya, onun üzerine. Temiz, yıkanmış, yıkanabilir. Bunda yatması muazzam olur Mehmet abi. Bundaki yattığın uykuyu hiçbir şeyde alamazsın, bundaki rahatlığı.
Kaliteli uyku diyorsun.
Tabii. Çobanlar bile biz bazen gelir, ya biz değil, keçenin içinde yattığımız o şeyin tadı hiçbir yerden al alamayız diyorlar yani. O keçenin farkı yani. Alo. Çalışıyor. Bunların çift kişiliği de var. Mehmet abi tek kişilik de bu. Bu tek kişilik.
Bu sabunlu su ne işe yarıyor burada?
Kaynaşmasını sağlar. Sabun kaynaşmasını sağlar keçenin. Keçenin oluşumunda faydalı olur. Ya her sabun da olmaz. Zeytinyağlı sabun olur.
Kendinin, kendinin doğal olduğu gibi e, sabunun da doğal olması gerekiyor. Yoksa kimyasal madde olur, yünü çürütür yani. Şimdi bu biraz kaynaşma yaptı. Birbirine daha kaynaştı, sıklaştı, daha da sağlamlaştı.
Bir keçeden yorgan, yatak ne kadara geliyor?
Yorgan yatak e, iki bin beş yüz lira civarında. Yorgan da yün yorgan. Doğal e, keçe yorganlarımız da var. O da hepsi içinde astarı, yüzü falan iki bin beş yüz lira, iki bin beş yüz T L'ye mal oluyor.
iki bin beş yüz civarı.
Evet. Bu da çift kişilik, tek kişilik bin iki yüz elli lira civarında keçe. Çift kişilikte iki bin beş yüz lira.
Keçi almak isteyenler için bir de telefon numarası söyler misin usta?
sıfır beş yüz otuz sekiz seksen altı doksan üç yüz elli iki.
Eline koluna sağlık.
Sağ ol, teşekkür ederim. Keçeci Hayri Usta.